Merhaba arkadaşlar, İzmir'in Lezzet Avcısı'ndan herkese selamlar. Bugün günlerden sütlü döner. Güzel İzmir'imin Çamdibi semtinde dönerci Mehmet Usta'ya geldik. Muhteşem bir tavuk döner yiyeceğiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz dostlar. İyi seyirler. Ustam selamlar, merhabalar. İsmimiz nedir abi?
Selam kardeşim, sağ ol. Allah razı olsun. Dönerci Mehmet Usta.
Mehmet Usta ile birlikteyiz. Kaç yıldır buradayız?
Vallahi biz 94-95'ten beri bu işte seyyarcılıkla başladık. O gündür bugündür işte dükkanda devam ediyoruz.
Merak edilen ilk soruyu soracağım. Sütlü döner nedir abi?
Abi sütlü döner, sütle marina yapıyoruz. Sadece göğüs kullanıyoruz.
Yani but eti neden kullanmıyoruz abi? Yani but eti
Bu çok fazla fire verir but. Bize pek, aynen.
eridiği için pişerken ustacım, değil mi?
Bize evet, aynen.
Bunun hazırlanış sürecinden bize biraz bahseder misin? Adım adım.
Valla kendimize göre işte göğüs hazır göğüs geliyor bize. Kendimize göre işte hazırlanış şekli var.
Hı hı.
Onları hazırlayıp
Mesela sütte ne kadar marine oluyor ustam?
akşamdan falan bırakabiliriz.
Bir gün öncesinden sütte kalması gerekiyor.
Öyle bir gün önce olur veyahut da 1-2 saat önce de olabilir.
Hı hı.
Sütle. O şey.
Başka bir baharat kullanıyor muyuz içinde? Marine sürecinden bahsediyorum ustam. Yani marine sürecinde içerisinde kullandığınız baharat yok.
Marine baharat atmıyoruz. Kullanmıyoruz. Kullanmıyoruz.
Kesinlikle yok. Sadece göğüs etinden oluyor.
Aynen öyle. Evet.
Teşekkür. Sos kullanıyor muyuz abi?
Sos evet, sosumuz var. İsteğe göre onu kullanıyoruz.
Şimdi tavuk döner günümüzde aşırı şey oldu, moda oldu ustam. Hani böyle Antakya usulü içine işte patates koyuyorlar işte falan filan.
Evet.
Ya bir sürü çeşidi. Bazuka döner, zurna döner yani acayip böyle birçok çeşidi oldu.
<laughs> Zurna. <laughs> Aynen.
Sizde çeşit nedir abi? Yani ben hep böyle şuna dikkat ediyorum. İyi restoranlarda 2 ya da 3 kalemi geçmiyor
Bizde de öyle genelde.
döner çeşidi.
Öz ve sade.
Evet.
Ekmek arası dürüm ağırlıklı çalışıyoruz.
Hı hı.
Tombik mombik falan filan. Tabii istekler bitmez.
Evet.
Patates de kullanabiliriz bir isteğe göre.
Hı hı.
Rus salatası da kullanabiliriz ama aslında öz ve sade olması.
Ustam, çalışma saatlerimizle alakalı bir de son soruyu soracağım.
Vallahi biz saat 8.30'da açıyoruz. Akşam 9-10.
Bayağı metninizi duyduk. Yoğunluk saati nedir? Mesela günün hangi saatlerinde daha yoğun oluyor dükkan?
Vallahi genelde öğlenden sonra, ezandan sonra Daha hareketli.
Yani öğlenle akşamüstü arası yani daha hareketli oluyor.
Aynen öyle diyelim. Hareketli.
Yemek sepetiyle çalışıyor muyuz bu arada?
Çalışıyoruz, çalışıyoruz.
Muhteşem. Yemek sepetiyle çalışıyoruz.
Var.
Fiyatlarımız hakkında izleyenlerimize bahsedebilir miyiz abi?
Valla yarımımız 16, çeyrek 10 lira. Porsiyonlarımız var.
Ya bu devirde gayet arkadaşlar makul yani yenilebilecek kaliteli bir döner.
Ben aynen.
Abi bize bir tane hazırlar mısın? Yani görebilir miyiz?
Hemen hazırlayalım kardeşim. Bir tane yarım hazırlayalım.
Tamam.
Bizim dönerin özelliği bak yaprak olması, artı ekmekte yerken boş yer kalmaması. Bu kişiye özel değil. Bu herkese aynıdır yani bizde.
Onu soracaktım ustam. İzleyen arkadaşlar hep şey diyor. Abi siz gidince torpilli yapıyorlar falan diyorlar.
Hayır, bu her gelen müşterimize, çoluk çocuk olsun herkese aynıdır.
Şöyle bir şey yok.
Değişmez. Bu kural değişmez.
Muhteşem. Muhteşem.
Budur yani. İsteğe göre soğan, ketçap, mayonez, marul, isteğe göre sade.
Ben her şeyi yiyorum. Her şey olabilir ustam içinde.
Tamam. Hemen uygulayalım. Önce kimyon atıyoruz mesela. Demin demiştik ya baharat istemeyen olabilir diye. Böyle kişiye özel. Acı pul biber atıyorum.
Evet canlar, şöyle dönerimiz geldi. Gerçekten ekmeğin arasından taşıyor. İddialı bir ekmeğe benziyor. Dönerimizin yanında şöyle bir turşu biberimiz geldi. Oh, mis gibi kokuyor. Şöyle hemen
Ne aldın?
başlıyorum.
Güzel. Sütlü döner zaten ismi çok iddialıydı buraya gelirken. Yalnız fakat az önce ustamla konuşurken bir tek konuda kafamda küçük bir soru işareti vardı. Hani normalde göğüs etinden %100 göğüs dedi ustam. Dönerin şekil itibariyle de zaten az önce piştiği yerde görmüşsünüzdür. Diğer tavuk dönerlerden biraz farklı. Döner böyle kesildiğinde yani löp löp bir et kıvamı var dönerde. Ben biraz açıkçası yavan olacağını düşünmüştüm ama hiç öyle bir şey yok. Gerçekten ağzınıza süt tadı geliyor dostlar. Ekmeğin içerisindeki gramaj da oldukça iddialı. Bir şey ilgimi çekti. Az önce söyledim, gramaj iddialı dedim ya. Dönerden her ısırık aldığınızda, ustam da az önce söyledi, ekmeğin her yerini döner kapatıyor. Şimdi o göğüs etinden yapıldığı için zaten dönerin kesildiğinden böyle küçük küçük döner kıyma parçaları gibi değil yani. Döner büyük büyük parçalı şekilde kesiliyor. Ekmeğin her yerini kapatıyor. Her ısırık aldığınızda bunun içerisindeki soğanın, domatesin, baharatın, tuzun, ekmeğin tadından çok her seferinde her ısırdığınızda dönerin tadı bir tık önde, bir tık önde, bir tık önde damağınıza vuruyor. Tavsiye ederim dostlar. Muhteşem. Arkadaşlar dönerci Mehmet Usta'ya geldik. Gerçekten çok lezzetliydi. Ben beğendim. Tavsiye ediyorum arkadaşlar gelmek isteyenlere. Ustam yerimizi tarif edebilir miyiz?
Vallahi Burak Reis Caddesi geçiyor burası. Burak Reis Caddesi.
Hı hı.
Meşhur kokoreç şahsını bilenler varsa onların iki dükkanının ortasındayız.
Mükemmel.
Çamdibi Mersinli diye geçiyor.
Arkadaşlar lezzetli döner. Ben gelmek isteyen herkesi bekliyorum. Kendinize iyi bakın, iyi seyirler. Bizi takipte kalmayı unutmayın canlar.